Koronavirüs salgını tedbirleri kapsamında öğrencilerimizin sınav binalarına kolay ulaşabilmeleri için bu yıl ilk defa öğrenciler kendi okullarında sınava gireceklerdir. 20 Haziran'da yapılacak sınav geçmiş yıllardaki gibi iki oturum olacaktır. Sınavın birinci oturumu 50 soruluk sözel alandan oluşacak ve süresi 75 dakika. İkinci oturum ise 40 soruluk sayısal alandan oluşacak ve süresi 80 dakikadır. Sözel alanın başlama saati 9.30, sayısal alanın başlama saati ise 11.30'dur. İki oturum arasında 45 dakika mola olacaktır. Öğrenciler sınava gelirken yanlarında Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaralı nüfus cüzdanı, Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı veya geçerlilik süresi devam eden pasaport, yabancı uyruklu öğrenciler için İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi Genel Müdürlüğü tarafından verilen resimli, mühürlü kimlik belgesi bulundurmak zorundadır. Öğrenciler nüfus müdürlükleri tarafından verilen fotoğraflı, imzalı, mühürlü barkodlu, kare kodlu geçici kimlik belgesi, Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı talep belgesi ile sınava alınabileceklerdir. Öğrencilerin nüfus cüzdanı ya da Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartında fotoğraf bulunması şartı aranmayacaktır. Öğrenciler sınav salonlarına bandajı çıkarılmış şeffaf pet şişe içerisinde su getirebileceklerdir. Tip 1 diyabet hastalığı olan öğrencilerin yanlarında kutu meyve suyu veya paket içindeki karbonhidrat içeren gıdaları bulundurmalarına izin verilecek. Astım hastası olan öğrenciler doktor raporlarında yer alan astım spreylerini yanlarında getirebileceklerdir. Sınavda görevli öğretmenler en geç 8.30'da görevli olduğu okulda hazır olacaktır ve sınav öncesi Bina Sınav Komisyonu Başkanı tarafından yapılacak toplantıya katılacaktır. Sınav binasına cep telefonu ya da diğer iletişim araçları ile kesinlikle girilmeyecektir. Kimlik kontrolleri ve salonlara yerleştirmenin zamanında yapılabilmesi için öğrenciler birinci oturum için en geç saat 9'da ve ikinci oturum için en geç saat 11.10'da sınava gireceği binada salonlara alınmak üzere hazır bulunacaktır. Öğrenciler önceden dezenfekte edilen binalara bekletilmeden sosyal mesafe kurallarına uyularak ve elleri dezenfekte edilerek sınav salonuna alınacaktır. Öğrencilere her oturumda okul tarafından maske dağıtılacaktır. Ayrıca her sınav salonunda dezenfektan bulundurulacaktır. Bina Sınav Komisyonu tarafından sınav günü bina ve salon görevlilerine maske ve eldiven dağıtılacaktır. Sınav görevlilerinin temas gerektiren tüm sınav işlemlerinde cerrahi eldiven kullanması ancak kimlik kontrollerini kimliklere dokunmadan yapması gerekmektedir.
Öğrencilerin yanında sınav salonlarına alınırken kullanımı doktor raporu ile belirlenen hasta veya engellilere ait cihazlar bulunabilir. Bunun haricinde bir eşya, takı, tehlikeli maddeler veya ders araç gereci bulundurmalarına izin verilmeyecektir. Özel eğitim ihtiyacı olan öğrenciler sürekli kullandıkları araç, gereç ve cihazları kendilerinin getirmesi kaydıyla sınavda kullanabileceklerdir. Bu öğrencilere verilecek ek süre her oturum için ayrı ayrı uygulanacaktır. Sınavın başlamasından itibaren ilk 15 dakika içerisinde sınav binasına gelen ve bina sınav komisyonunca sınava girmesi uygun olan öğrencilerimiz sınava girebilecek ve bu öğrencilere ek süre verilmeyecektir. İlk 15 dakikadan sonra gelen öğrenciler sınava alınmayacaklardır. Sınavın ilk 30 dakikası tamamlanmadan ve sınav bitimine 15 dakika kala öğrenciler sınav salonundan çıkamayacaklardır. Sınav salonlarında sınav evrakı dağıtımı öncesinde salon başkanı tarafından öğrencilere sınav konusunda yapılacak açıklamalara ek olarak COVID-19 ile ilgili sınav sırasında alınacak önlemler duyurulacaktır. Gerekli kimlik kontrolleri ve yerleştirme işlemlerinden sonra salon başkanı sınav paketini öğrencilerin gözü önünde ve sınavın başlamasına yaklaşık 15 dakika kala açacaktır. Sınav başlamadan önce sınav paketinden çıkan soru kitapçıklarının ve cevap kağıtlarının kontrolü, kitapçığın ön ya da arka sayfasında bulunan açıklamaların okunması ve öğrencilerin sorularının cevaplanması, öğrencinin cevap kağıdında yer alan bilgilerin kontrol ettirilmesi ve cevap kağıdında yer alan imza bölümünün öğrenciye kurşun kalem ile imzalatılması, öğrenciye ait fotoğraflı ve onaylı giriş belgesi ile cevap kağıdındaki basılı öğrenci bilgilerinin kontrol edilmesi işlemleri sınav görevlisi tarafından yürütülecektir. Sınavda A, B, C ve D olmak üzere 4 farklı kitapçık türü olacak. Öğrencinin cevap kağıdına doğru kitapçık türünü işaretleyip işaretlemediği sınav görevlisi tarafından kontrol edilecektir. Sınav salonlarında sosyal mesafeye göre oturma düzeni olacağı için öğrenciler sınav esnasında istedikleri zaman maskelerini çıkarabilecektir. Sınav görevlileri sınav boyunca maske takmaya devam edeceklerdir. Sınav sırasında öğrencilerin sağlık sebebi dışında salondan çıkmasına izin verilmeyecek, zorunlu durumlarda öğrenciye koridorda görevli yedek gözetmen eşlik edecektir. Sınav salonları pencereleri açılarak sınav sırasında havalandırılacaktır. Öğrenciler sınav bitimine 15 dakika kala 15 dakikanız kaldı, cevaplarınızın cevap kağıdına kodlanmış olmasına dikkat ediniz şeklinde ve sınav bitimine 5 dakika kala 5 dakikanız kaldı şeklinde uyarılacaktır.
Sınav süresi sonunda cevap kağıtları ve soru kitapçıkları salon aday yoklama listesi ile karşılaştırılarak eksik olup olmadığı kontrol edilecek, öğrencilerin sınav evrakı öğrenci sırası üzerinde kesinlikle bırakılmayacaktır. Sınav evrakını teslim eden öğrenciye salon aday yoklama listesi kendi kurşun kalemiyle imzalatılacaktır. Bu işlemi sınav başlamadan önce ya da sınav sırasında yapmayınız. Sınav evrakı dönüş zarfına cevap kağıtları, salon aday yoklama listesi ve varsa tutanaklar tam ve sıralı olarak koyulacaktır. Soru kitapçıkları ve sınav giriş belgeleri dönüş zarfına koyulmayacaktır. Sınav evrakı dönüş zarfı ve soru kitapçıkları Bina Sınav Komisyonu'na imza karşılığında teslim edilecektir. Talep edilmesi durumunda soru kitapçıkları 22 Haziran Pazartesi gününden itibaren veli ya da öğrenciye verilebilecektir. Sınav paketinin açılması ve sınav evrakı dönüş zarfının kapatılması. Sınav paketi Bina Sınav Komisyonu'ndan kapalı olarak teslim alınacaktır. Sınav paketlerinin üzerindeki poşetler tek kullanımlıktır. Sınav paketi poşetleri herhangi bir bölgesinden içerisindeki sınav evrakına zarar vermeden yırtılarak açılacaktır. Açılan sınav paketlerinde sırasıyla sınav evrakı dönüş zarfı, salon aday yoklama listesi, sıralı aday cevap kağıtları ve soru kitapçıkları yer almaktadır. Sınav tamamlandıktan sonra salon aday yoklama listesi üstte olacak şekilde aday cevap kağıtları tam ve sıralı olarak sınav evrakı dönüş zarfına koyulacaktır. Sınav evrakı dönüş zarfı, zarf kapağının üzerinde bulunan beyaz koruyucu bandı kapağın sağ tarafından kaldırılarak kapatılacaktır.